Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlerle PES vs atacağız ya futbol. Böyle hesabımı göstereyim. Hesabım bu şekilde. Evet. Haydi maçı geçelim. Evet, rakibimiz geldi. Rakibimiz Gaziantep. Ben de Gaziantep'liyim. Adını söylemek istemiyorum. Şöyle hesabını göstereyim. Kolektiflerimiz aynı. Çok güzel bir hesabı var. Gayet güzel bir hesap. Başarılar diliyorum. Haydi maça geçelim. Evet, maçımıza başlıyoruz. İyi seyirler. Aynı zamanda size spikerlik de yapacağım. Van Basten topun başında ve maç başladı. David Beckham, Ben White. Ondan Sneijder'e. Sneijder Bellingham araya girmeyi denedi ama olmadı. Ben White çıkamadı iki kişinin arasından. Ruud van Nistelrooy, N'Golo Kante, Rijkaard. Ondan Sané'ye denedi. Sané'ye pas geçti. Sané, Leroy Sané. Karşısında Van Buyten. Van Buyten geçit vermedi. Hazard. Hazard geri Van Buyten'e geçmedi. Serginho. Ondan Sané'ye doğru Beckham kafasıyla Livakovic'i indirdi. <clears throat> Livakovic'ten Ben White'e. Ben White'den Sneijder'e. Sneijder, Sneijder. Çok şık bir dönüş. Aradan kaçan Scholes'u gördü Scholes. Çok etkili geldik Fenerbahçe. Mükemmel bir pazar. Açtı ortayı. Kaleci David Seaman. Kucakladı topu. Tony Adams. İndirdi Van Buyten'e. Van Buyten'den Eden Hazard'a mükemmel bir top. Hazard. Hazard oldu kontrol. Serginho. Serginho geçti. Ama taç. Serginho alamadı. Sané, Serginho değil top. Serginho'dan kaptık David Beckham. Ondan Van Basten'e geçmedi. Jude Bellingham. Van Nistelrooy. Ondan Neymar'a dikkat edelim. Ben White karşılayacak Neymar'ı. Ben White. Ben White hala baskımız sürüyor Neymar'a. Neymar aldık. Sonunda aldık. Zor da olsa aldık. Sneijder, Wesley Sneijder. Aradan koşuyor. Çizgiden önü bomboş. Sneijder ilerledi. Sneijder bir orta. Eden Hazard vurdu kafayı son anda kaleciye. Çok güzel geldi. Çok etkili geldik. Bravo. Evet, korner kullanacağız. Şöyle bir taktiğim var, onu deneyeceğiz. Beckham. Ondan Serginho. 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 Bıraktı. Hazard. Gol ama offside. Gol geldi ama offside maalesef.
Offside. Keşke tek de verseydim. Ama David Simon offside kullandı. Ben White, Jude Bellingham'a, Ben White alamadı. Garnavic Bellingham'a. Van Basten, aldık Tony Adams'ta. Tony Adams'tan Van Buyten, Van Basten mükemmel bir top. Van Basten pas veremedi. Şimdi verdi Sneijder. Yine offside. Ben White'dan Sneijder'e pas geldi ama offside. Etkili başladık maça rakibimize göre. Böyle devam eder umarım. Van Buyten. Şimdi gördü Van Basten'i. Van Basten. Van Basten döndü. Van Basten topu aldı. Faul bekliyoruz ama hakem devam dedi. Van Buyten Ben White'e. Ben White. Hazard'ı görmeye çalıştı. Olmadı ama Serginho. Serginho'da kaldı top. Hazard. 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 Çalımlar. N'Golo Kante'yi geçmedi. Tony Adams. Kalecimize döndü. Livakovic. Ondan Kante'ye. Kante indiremedi. Bellingham'da kaldı. Bellingham'ın pas atmasına izin vermedik. Bu arada Van Basten offside. Yine offside. Yine offside. Yine offside. Hep offside'da kalıyoruz maalesef ki. Evet. Rijkaard kullandı offside'i. Van Buyten olmadı. Aman aman dikkat. Aman Beckham. Mükemmelsin Beckham. Hazard'a geçmedi. Tony Adams. Etkili geliyorlar. Sonradan Leroy Sané ile Leroy Sané. Serginho geçit vermedi. Eden Hazard. Şimdi gönderdi Van Basten'e. Van Basten birebir de. Van Basten. Van Basten. Van Basten penaltı. Penaltı. Aman Allah'ım. Kırmızı bekliyoruz. Çok net. Çok net kırmızı. Çok net. Penaltı. Çok net. Evet bakalım. Hakemin kararı ne? Sarı kart. Kabul edilemez. Kabul edilemez. Evet, penaltıyı sağ köşeye attık bakalım. Oyuncumuz da sakatlandı bu arada. Hiçbir şey demiyorum. Gol! Penaltıdan attık ama oyuncumuz sakatlandı. Aman Allah'ım, forvetimiz sakatlandı. Olacak iş değil. Ve 1-0 öndeyiz Dominik Livakovic'in golüyle. Sağ köşeye bıraktı, attı golünü. Evet, çok net kırmızılık pozisyonda. Oyuncum bile sakatlandı. Oyuncumuz bile sakatlandı ama sarı kırmızı kart yok. Bu oyunun sportif gerçekliği yok diyoruz. Devam ediyoruz. Uf, Tony Adams, evet, çok kritik müdahale, çok kritik. Hazard'da mükemmel bir top N'Golo Kante'ye. N'Golo Kante bıraktı Michael Owen'a. Michael Owen, Michael Owen, Michael, Michael, Michael. Evet, kaydılar. Kritik müdahale geldi. Evet, ilk yarı bitti. İlk yarıda 1-0 öndeyiz. İkinci yarıya geçelim. Ve ikinci yarıya geçtik. Değişiklikler yaptım.
N'Golo Kante çıktı. Orkun Kökçü girdi. Sneijder çıktı. Mbappe girdi. Bukayo Saka bu arada Michael Owen'a. Michael Owen. Michael Owen çok iyi, tehlikeli geldik. Michael Owen mükemmel bir çalım ve gol. Mükemmel bir pazar. Mükemmel bir gol Allah'ım. O nasıl gol? O nasıl gol? Michael Owen o nasıl bir gol? Ama ikinci yarı evet. Değişik çıkan oyuncuları söylüyordum derken gol attık. Tebrikler Fenerbahçe. Ben White şimdi gördü Sako'yu. Sako indirdi Orkun'a. Orkun'dan Michael Owen'a. Michael Owen. Michael Owen. Mbappe. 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 Mükemmel bir gol. Mbappe. İkinci yarıya çok etkili başladık. 3-0 öndeyiz. Evet, teknik direktörümüz ekranlara geliyor. Oyuncularımız, sevinçlerimiz. Evet. Çok ama çok etkili başladığımız maçtı. Evet, gördüğünüz üzere rakibimiz maçtan çekildi. Bu kadardı. Herkese görüşürüz demek istiyorum. Rakibi 3. gol attıktan sonra maçtan çıktı. Böyle rakipler yüzüne oyunun tadı kalmıyor. Bir şey demek istemiyorum. Tebrikler. Elime sağlık. Güzel bir maçtı. Görüşürüz.